Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, koltuğunu ayarladı Şeyma. Emniyet kemerini taktı. Şimdi aracı tanıtmam, tanıtmasını isteyeceğiz ondan.
Ee, park lambamız, daha sonra uzun farımız, kendimize doğru çektiğimizde de yeşil kısa farlarımız yanıyor.
Park lambasını. Evet, o, bunları da tanıt bize. Göstergelerimizi tanıt. Devir göstergesi hangisi?
Ee, devir göstergemiz, motor devir, hız göstergemiz, hararet göstergemiz, yakıt göstergemiz.
Evet. Evet. Peki o kırmızılar ne?
Kırmızı en alttaki aküyü gösteriyor.
Evet.
Üstündeki yağ seviyesini gösteriyor. Diğeri de el frenini gösteriyor.
Diğer el freni. Ha. Yani ünlem olan el freni.
Evet.
O üç tane üst üste olan direksiyona dokunma diyor. Bakın direksiyon işareti o. Aracın çalışmıyor demek. Sonra buralara gelelim. Burada evet.
Klimalarımız sıcak, e, soğuk ayarlayabiliyoruz buradan.
Nereden açıp kapatıyoruz?
Şuradan açıp kapatıyoruz.
Dörtlü flaşörlerimiz hangisi?
Bunlar.
Aracımız kaç vitesli?
Otomatik vites.
Peki anlamlarını sayalım.
Park. R geri vites.
Evet.
N nötr. D ileri.
Tamam. Çalıştıralım aracımızı. Tamam. Şimdi arkadaşlar çok önemli. Çıkmadan önce ne yapıyoruz?
D'yi alıyoruz.
Evet, frene bastık.
El frenini indiriyoruz.
Evet.
Sola sinyal veriyoruz.
Solumuzu kontrol ediyoruz.
El ettikten sonra yavaş yavaş hemen geçişimizi yapıyoruz.
Heh. Boşsa orta şerit, doluysa evet ilk şeritten çıkacağız. Bu orta şeride geçerken kesinlikle sinyalimiz açık olmalı arkadaşlar. Toplam otuz beş dakika süreniz olacak. beş dakikası araç tanıtımı. otuz dakikada da güzergahta bir tur atacağız. Şimdi bakalım bize Şeyma nasıl bir tur attıracak. Yavaş yavaş yavaş. Böyle araçların yanından geçerken de arkadaşlar her an kapısını açacakmış gibi boşluk bırakacağız.
Güzergahı öğrendik mi Şeyma?
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz burada?
Sol, e, sağa gideceğiz.
Tamam.
Sinyal verecek.
Sağ sinyali veriyoruz. B K M'nin hizasına gelince sağ aynamıza bakıyoruz. Araçlar bitince geçelim. Geri geri çıkabilir çünkü. Ah, baktık aynamıza müsait.
O zaman sağa geçiyoruz.
Işıklara çok dikkat edin arkadaşlar. Bakın burada bir ışık daha var. Sinyale gerek yok. Döndün artık. Burada sola geçebilirsiniz. Yani önünüzdeki araç çok yavaşsa sola sinyalini ver. Kesik çizgi ise şerit değiştirebiliriz. Hızlan şimdi. Eğer sollama yapıyorsak hızlanmalıyız. Düz çizgiye geçelim. Sağ sinyal veriyoruz. Sağ aynamıza bakıyoruz. En az üç araç boyu geçiyoruz arkadaşlar. Sollamada erken acele edip hemen geçmeyin. Çünkü o aracın da bir hızı var. Değil mi Şeyma?
Evet, aynen.
Buralarda elli ile gidebiliriz. Kornaya dokun. Çıkıyor araç. Bak yaptığı çok yanlış aracın. Hızla giden bir yolda bize vuracaklar. Yani şak diye önümüze çıktı. Ama bunlar olabiliyor. O yüzden dikkatli gidiyoruz. Sadece ehliyet alana kadar değil, her zaman kurallara uymalıyız. Arkamızdan araç geldiğini göre göre, değil mi? Çıkmamalıyız park yerinden.
Tabii ki.
Bu ablamız çıktı maalesef. Köprüye gelince ayağımızı gazdan çekiyoruz.
Bu Mintex'i geçince de çok hız yapmayın arkadaşlar. Bakın kavşağa giriyoruz. otuz yazıyor.
Düştük otuz.
Evet. Çok keskin frene gerek yok. Ayağımızı gazdan çeksek yavaşlar zaten. Burada da minik minik fren yapalım. Burada ters üçgen yol ver işareti demek biliyorsunuz. Kesinlikle burada durup solumuzu kontrol edeceğiz ya da iyice yavaşlayacağız. Bu yol ver işaretini yanıp sönen böyle sarı gibi düşünün. Araç yoksa evet.
Uğrumuzu çıkartıyoruz. Araç yok. Hemen sağ yapıyoruz. Sağ kırıyoruz.
Evet, sağdan devam et sen ortadan.
Önümüzdeki araç olduğu için diğer ortadakine devam ediyorum ben.
Evet. Çok acemi var yollarda arkadaşlar.
Ben usta gibi kullanıyorum. Bana bakmayın.
Evet, sağ sinyalini ver.
Verdik.
Mesela hızla geliyorsa da sen de onunla
Sağ aynamızı kontrol ediyorum.
evet, kır sağa, dar çıkıyoruz sağa, dar açıyla çıktık.
Sağa kırıyorum.
Araçlara dikkat edip gidiyoruz. Bu camiden sonra da rampa kalkış alanımız var. O manuel araçların orada geriye kaçırmaması ve stop etmemesi lazım arkadaşlar. Bir tane stop hakkımız var. Evet, güzel. Şeyma elliyi gördü ve sağ sinyalini verdi. Sinyali unutmuyoruz kesinlikle. Sağımıza bakıyoruz. Motor olur, bir şey olur. Yavaşça böyle giriyoruz cebe. Aracımızın önü düzelince duruyoruz.
Daha sonra sola sinyal veriyoruz.
Değil mi? Çok önemli. Sinyalimizi verdik.
Araç yoksa çıkıyoruz.
Evet, kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Çıkış sinyalini veriyorsunuz, kontrol ediyorsunuz.
Araç yoksa sola geçiyorum.
Hayır hayır, burada bu şeritten gidiyoruz.
Peki.
Solda işimiz yok şu an.
Viraja yaklaşırken duruyoruz hafif.
Burada Heh, aynen. Yavaşlıyoruz. Böyle direksiyonumuzu kıra kıra.
Hafif sonra gaz.
Bu virajlarda da çok hız yapmıyoruz. Dikkatlice geçiyoruz virajı arkadaşlar.
Şimdi sola geçeceğiz.
Evet. Bak erken geçiyorsun. Düz çizgi bitmeden geçmemelisin değil mi?
Peki.
Kesik çizgide şerit değiştiriyoruz.
Burada fren yapıyoruz.
Kasiste evet fren yapıyoruz. Yavaşlıyoruz.
Hafif hafif yapıyoruz.
Hı. Bu dur işaretinde ne yapıyoruz Şeyma?
Dur işaretinde yavaşlıyoruz. Önce burnumuzu çıkaracağız.
Hı.
Birazcık kesik çizgilere yaklaşıyorum. Kapımızı böyle eğiyoruz. Sağa sola bakıyoruz. Şu an hiç kimse yok mesela.
Evet, süper.
Sonra hemen düzeltiyoruz. İlerliyoruz. Sola geçeceğimiz için tekrar sinyal veriyoruz. Virajlara girerken yavaşlıyoruz.
Burada da şeridimizi kaçırmıyoruz. Dikkatlice karşıya bakıyoruz araç geliyor mu diye. Bir tane araç var. Çok hız yapmayalım. Yarım tur kırıyoruz burada direksiyonu. Çok kırarsanız burada adaya çarpabilir arka tekeriniz. O yüzden fazla kırmayın.
Sağa geçeceğimiz için de sağ sinyal yakıyorum.
Sağ sinyal verip sağımıza bakıp
Aynama bakıyorum. Geçiyorum.
burada da elli gördük hız sınırı. Demek ki elliye kadar çıkabiliriz. Ama elli beşi geçmeyelim arkadaşlar. Burada da viraj var. otuz yazdı. Ayağımızı gazdan çekelim.
Çektik.
Devam. Frene gerek yok. Gazdan çekmemiz yeterli. Çünkü otomatik araç hemen yavaşlıyor. Devam et.
otuz dediği için otuza iniyoruz.
Basma frene. Evet. Sadece gazı bırakmamız yeterli.
Otomatik araçlarda arkadaşlar böyle otomatik manuel fark etmez gerçi. Böyle zırt pırt frene basmıyoruz. Önümüzdeki aracın ya da yolun durumuna göre gazı kesiyoruz. Mecbur kalmadıkça fren yok. Şimdi burada duracağız mecbur. Yol ver işaretini gördük. Frene dokunuyoruz, dokunuyoruz. Solumuza bakıyoruz.
Burnumuzu çıkartıyoruz.
İlk şeritten çıkıyoruz.
Araç yok.
Bu yayalara yol verelim.
İlk şeritten. Evet.
Şimdi sağdan çıkacağız arkadaşlar. Sağa kırarak. Kır sağa. Kır, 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 kır.
Önce ilk şeride giriyorum.
Evet. Sonra evet bakıp geçiyoruz arkadaşlar.
Sonra ortadakine geçiyorum.
Heh, orta şeridi bırakmıyoruz. Burada da yolun sağından böyle orta şeridin sağından sağından yol soldaki aracı engellemeyeceğiz. Heh, sağımıza bakıyoruz. Kimse yok. Sağa dar açıyla kıralım. Kır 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 kır. Burası neydi Şeyma?
Burası köprü altından geçeceğiz. Hafif hafif yavaşlıyoruz.
Evet.
Virajlara dikkat edeceğiz.
Dokun frene. Hızın çok yüksek hala. Heh.
Hafif hafif iniyorum.
İnerken fren, çıkarken gaz. Sağ kır, kır. Taşırmıyoruz şeridimizi. Burada biraz azaltalım gazı çıkarken. Tekrar dokunalım gaza. Çünkü bayağı dönüyor yol.
Sola gideceğimiz için sola sinyal vereceğiz.
Bu ışığı geç önce. Ver sinyalini.
Bakıyorum kimse yok. Uzunlamasına geçtim.
Bu kavşak çok önemli arkadaşlar. Burada da çok maalesef her sınavda bir kişi kalıyor neredeyse. Sola sinyali unutmuyoruz. İlk girdiğimiz şeridi bırakmıyoruz. Çünkü kavşağa dönmeye devam ediyoruz hala. Işığa dikkat ediyoruz.
Yeşil yanıyor.
Müsaitse orta şeride şöyle bir sağımıza bakıp, değilse ha, değilse solda ya da sağda durabiliriz. Hangi şerit boşsa burada durunca sinyalimizi kapatıyoruz. Çünkü orta şeritten L park yapmaya gideceğiz.
Sollayayım mı hocam?
Yok, böyle git. Burada şimdi sağımız solumuzda çok araç var. Burada sollama yapmayın. Tintin öndeki aracı takip edeceğiz. Bugün trafik çok yoğun. Şimdi bu yaya geçitlerinde de yayalara yol vereceğiz. Duralım, duralım burada. Azıcık daha git, tamam. Heh. Bu ışıksız yaya geçitlerinde öncelik yayaların arkadaşlar.
Sağa gideceğimiz için sağ tarafa doğru.
Bu kırmızı ışıklarda da bazen ayarlayamayabiliyoruz yeni öğrenirken. Bizim bu camımızın başladığı yerle arkadaşlar sileceğin olduğu, o aracın tamponu böyle üst üste binmiş gibi olur. Yani böyle arkasıyla kesiştiği noktada durabilirsiniz. Çok böyle dibine kadar gitmeyin. Özellikle eğimli yollarda öndeki araç manuelse, yeni öğreniyorsa geriye kaçırabilir. Böyle mesafe bırakmalıyız. Değil mi Şeyma?
Evet hocam.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Sizin sayenizde.
<laughs> Teşekkür ederim.
Gözümüz hep ışıkta.
Evet.
Hocam sollayayım, izin verin.
Dur hızlan sen şimdi. Bundan sonra sağa geçeriz. Ama orası dolu. Geç bakayım, boş şu an.
Eyvah eyvah. Gördüğün gibi araç var. O da sağdan gidiyor. Hızlan şimdi.
Yine araç var.
Yani buraya işte park yeri var ama insanlar böyle tuhaf tuhaf park yaptıkları için bu şeridi kullanamıyoruz resmen. Devam et. Heh, yavaş yavaş. Burada sağ sinyal vermeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Ya da dörtlümüzü açabiliriz. Çünkü burada duracağız. Böyle önümüzde araç olabilir. O park yaptıktan sonra biz de yapacağız. Burada çizgi çok önemli. Çizgi kaybolmasın. Bu tekerimizin yanında olsun. Şu an görünüyor. Süper gidiyor Şeyma. Şimdi güzelce yaklaşıyoruz arkadaşlar. Yerdeki çizgiye böyle tekerimiz yan yana olacak şekilde. Heh. Ağacı ön hizamızı alıyoruz. Dörtlümüzü açtık. R'yi aldık. Tam sağ yaptık. Solumuzda sıkıntı yoksa senin şeridin boş yapabilirsin. Dümdüz oldu. Duruyoruz. Bir buçuk tur. Şimdi aynalarımıza baka baka geliyoruz. Bu kadar yeterli. Çok gitmeyin. Arkamızda da bir araç varmış gibi düşüneceğiz.
Omuz hizamızda.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Gözlerimizi kapatıyoruz.
Sinyali unutmuyoruz. Sağ sinyal sağ. Hiç direksiyonla oynamadan tekeri düşürüyoruz. Heh, sonra ne yapıyoruz?
Düşürdükten sonra
Solumuzu kontrol ediyoruz. Araç yoksa ilk şeritten çıkıyoruz. Bu dubaya çarpmamalıyız. Sola sinyal veriyoruz. Sol şerit. Boşalınca çıkıyoruz. Doluysa kesinlikle bekleyeceğiz. Sinyalimizi kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, bu paralel parka yaklaşıyoruz şimdi. Buraya kadar geldiyseniz zaten sınavınızın bitmesine çok az kalmış demektir. Burada dikkat edeceğiz. Burada üç tane kocaman duba olacak. Bu dubalara çarpmıyoruz. Sağ sinyal veriyoruz. Bu mavinin önüne geçelim. Bir numarayı kolay kolay tercih etmeyin paralel parkta. Çok yaklaşmayalım araca. Mesela altı numarada yapalım.
Bu altı numaralı dubayı kelebek camımızda görüp duracağız. Dörtlümüzü açtık. R'yi aldık. Tam sağ yapıyoruz. Şimdi neyi göreceksin Şeyma?
Beyaz dubayı görene kadar ikinci beyaz duba.
Tamam. Arkamızda kalan ikinci dubayı görene kadar geliyoruz. Şöyle bakalım.
Yeter.
Sonra düzeltiyoruz direksiyonumuzu. Şimdi neyi göreceğiz?
Altıncı dubayı görene kadar aynamızın arkasında kalacak.
Evet. Sonra tam sol. Üst aynamıza bakıyoruz. Çarpma ihtimali varsa duracağız. Sonra ihtimal yoksa önümüze bakıyoruz. Şu an on numara park yaptık.
Şu an iyi.
Dörtlüyü kapattık. Sola sinyal veriyoruz.
Tekerimizi indireceğiz.
D'yi alıyoruz. Heh, solumuzu kontrol edip çıkıyoruz. Bir tane de yedi de yapalım boş bulmuşken. Kıralım sağa. Böyle dubayla aranızda bir metre olsa yeter arkadaşlar. Çok uzak durmayın. Gördük mü?
Hı hı.
Harikasın Şeyma.
Hı hı.
Süper. Şimdi ne yapacağız?
Teşekkür ederim. Şimdi önce dörtlerimizi kapatacağız. D'yi alacağız teker.
Sinyali unutmuyoruz değil mi?
Sinyalimizi yapacağız.
Her hareketimiz değiştiğinde sinyal vereceğiz. Şimdi
Tekerimizi indirdik.
düzeltiyoruz.
Düzeltiyoruz.
Başka bir daha sinyal veriyoruz.
Evet.
Eğilip bakıyoruz sol şeride. Azıcık öne doğru gidelim görmek için yolu. Boşsa çıkıyoruz. Değilse bekleyeceğiz.
Direkt çıkıyoruz biz.
Evet. Solunuz boşsa tekrar sola geçebilirsiniz.
Şu an boş.
Devam et.
Yalnız.
Bu ışık kısa yanıyor. O yüzden çok acele etmeyin arkadaşlar. Sarıda geçmemeliyiz. Böyle köprüye yaklaşınca sinyalimizi sola kesinlikle açıyoruz. Şimdi nasıl döneceğiz? Bize bir tarif eder misin Şeyma?
bir yirmi beş tur çevireceğiz direksiyonumuzu.
Ne zaman çevireceğiz?
Ee, aynamız levhanın önüne geldiği zaman.
Tamam, levhayı böyle geçince. Sonra orta şeride girmeye çalışacağız. Şimdi ben Şeyma'nın el hareketlerini de çekeyim arkadaşlar. Bakalım yapabilecek mi? İşte bu. Tek geri geri gitmemiz ve ani frenimiz kaldı arkadaşlar. Bu ışıktan sonra yavaşlayın mutlaka. Başka ne yapıyoruz Şeyma?
Sağ sinyal vereceğiz. Mavi aracın önünde duracağız.
Evet, sağına bakacaksın değil mi kesinlikle?
Evet, sağ aynamıza bakıyoruz. Kimse yok, ben giriş yapıyorum.
Evet, frenle dokuna dokuna gayet yavaş giriyoruz. Seçtiğimiz duba böyle aynamızın arkasında kalınca duruyoruz. Çok yakın durmuyoruz. Duralım. Heh, bu şekilde süper. Dörtlümüzü açtık. R'yi aldık.
Bakıyoruz. Üç taş var, geriye geriye doğru gidiyoruz.
Kaldırıma doğru yaklaşırsa ne yapıyoruz Şeyma?
Dışarıya doğru hafif bir santim.
Evet. Yani öne gitmenin aynısı. Yaklaşmak için sağa, uzaklaşmak için sola.
Şu an üç taş olduğu için
Biraz yaklaşalım. Beşe gidiyor. Yaklaşalım. Düz yapalım. Uzaklaşalım küçük. Düz yapalım. Düz. Hemen düzeltiyoruz. Yaklaş. Düz yap. Düz yap. Çok kırdım. Çok kırarsan baş edemezsin. Tamam, yeterli. Sınavda bir dubadan diğerine geleceğiz arkadaşlar.
Yapıyoruz. Sola geçeceğiz. Bakıyoruz araç var mı? Yok. Önce ilk şeride geçiyoruz. Fren yapacağız.
Evet.
Hızlanıyoruz. Dur deyince duracağız.
Arkamıza bakacağız. Araç varsa kesinlikle durmuyoruz. Hocayı uyarıyoruz araç var diye. Dur. Güzel.
Sonra tekrar sola bakıyoruz.
Araç var.
Hı hı.
Burada arkadaşlar sinyaliniz kapalıysa unutmayın. Kesinlikle açıp öyle kalkış yapmalısınız.
Şu araç geçtikten sonra, hı hı.
Duralım, bak önünde araç var.
Şu araç geçtikten sonra geçeceğiz.
Tamam, evet.
Sınav başlama yerimize geliyoruz.
Burada da kesinlikle sağ sinyal unutmuyoruz. Sağ aynamıza bakıyoruz. Araç yoksa sağ şeride geçiyoruz. Sarı brandanın hizasına biraz yaklaşalım. Çizgiyle yan yana aynen L parktaki gibi duruyoruz. Durunca ne yapıyoruz Şeyma'cığım? Bize anlatır mısın?
Durunca önce el frenimizi çekiyoruz.
Evet.
Sonra parka alıyoruz. İstop ettiriyoruz.
Sinyalimizi kapatıyoruz.
Evet. İstop ettiriyoruz.
Bir de stop et. Nasıl yapıyoruz? Kendimize doğru çekiyoruz değil mi?
Hı hı.
Evet. Tamam, teşekkürler. Bizim sınavımızı geçtin.
Rica ederim.
Darısı diğer gerçek sınava.
Sınavına. Evet.
Tamam, başarılar şimdiden.
Sağ olun.